Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Ve men verise kısasen ala ebihi. Kimin arkadaşlar babasından bir kısas alacağı varsa değil mi? Öyle mi diyelim? Baba öldü ama bir kısas hakkı var.
O manada mı yoksa babasına karşı mı şey oluyor?
Kısas hı?
Yani ala ebihi diyor ya Seydam.
Ala.
Yani bir başkasından e, bu kişinin kendi babasına karşı bir kısas mı kalıyor acaba?
Ve men verise kısasen ala ebihi.
Hı hı.
Yani babası
Yani bu adamın babası kısas edilecek. Yani birisi bunu edecekti. Diyelim ki o edemeden öldü. E, bu adamın kendi öz oğluna babasının kısası miras olarak kaldı.
öyle mi öyle mi mana verelim yani?
Yani öyle daha uygun değil mi Seydam ibareye göre?
Yani başkasının babasında bir kısas hakkı vardı. Ne oldu? Babası öldü.
Evet.
Oğluna kal, intikal etti. Sakata, yani oğlunda oğlunu ne yapamayız?
Yok Seydam şöyle şöyle yine karıştı galiba.
Ee,
Diyorum ki ben ben, ben an- buyurun.
yok yok. Biz e, bab, oğluna ne yapmayız? Bu kısası uygulamayız. Yani olmadı mı?
Seydam ben şöyle anladım. Şimdi bir tane adam var. Yani iki adam var karşılıklı. Bunların bir kısas durumu var. Daha sonra bu adamlardan vefat ediyor işte kısas yapacak olan. Ee, ondan birisine intikal ediyor. Miras kalıyor bu kısas olayı. Bu intikal ettiği miras kaldığı kişi de kısas edilecek kişinin oğlu. Yani baba oğul karşı karşıya geliyorlar. Onu ben öyle anladım yani. Yani çocuk kendi babasını kısas edebilir mi? Kendi babasını öldürebilir mi?
Ama verise kısasen ala ebihi yani.
Tamam.
Ala li değil yani.
Tam ala dediği yani babasını kısas etmek manasında değil mi Seydan? Babasını öldürmesi manasında.
Yani birisi babasına kısas ne yapacaktı? Uygu <clears throat> e, diyelim ki iki tane kişi var değil mi? Birisinin diğerinde ne var? Kısas hakkı vardı.
Evet var.
Adam öldü.
Evet.
Öldü ve o kısas şeyi nereye geçti?
Hı hı. Başka birisine geçti. O geçen kişi de öldürülecek kişinin oğlu.
Oğluna. Evet. Ne olur bu durumda? Sakata.
Evet.
O zaman o kısas ne oldu? Düştü. Ve aleyhi eddiyetu.
Hı hı.
O adam ne yapacak?
Evet. Evet. Diyet ödeyecek.
Babası öldüğü için kısas hakkı ortadan kalktı ama diyet hakkı ne yapıyor? Devam ediyor.
Bitiyor.
Ve la yustevfa el kısasu illa bis-seyfi.
Evet. <clears throat> Şimdi ne diyelim Yasin? O zaman en e, keskin,
Hı hı.
yine
En pratik.
en böyle e, keskin bir kılıç, çelikten yapılmış böyle jilet gibi kesen değil mi? Acı çektirmeden وَلَا يُسْتَوْفَ الْقِصَاصُ اِلَّا بِالسَّيْفِ.
Hı hı.
Yani İslam hukukunda arkadaşlar kısas kılıçla ne yapılır? Silahla olmaz. Niye? Çünkü belki bir kurşunda ölmez adama bir tane daha sıkacaksın. Belki bir şey, değil mi?
Evet.
En şeyi kılıç arkadaşlar. Şeriatın kestiği parmak ne yapmaz? Acımaz arkadaşlar. وَاِذَا قُتِلَ الْمُكَاتَبُ amden. Mukatep köle arkadaşlar kasıtlı olarak öldürülürse. وَلَيْسَ لَهُ وَارِثٌ اِلَّا الْمَوْلَى ve Mevlasından başka da mirasçısı yoksa ve tereke vefaen ve bu mükatep köle e, ödeyeceği miktarda Mevlasına ödemesi gereken e,
Hı hı. Miktarda mal bıraktı geride.
mal bıraktıysa felehu el kısasu, o zaman onun ne hakkı vardır?
Hı hı. O Mevla'nın kısas hakkı vardır.
Kısas hakkı vardır. Evet. Kısas hakkı vardır derken evet. Burada şeyi de çeviremez mi şey Yasin? Diyete.
Bilmem Seydam yani isterse çevirebilir herhalde de yani e, öyle bir kısas seçeneği var yani.
Niye? Çünkü onu özgür bir insan olarak değerlendireceğiz. Değil mi? Çünkü borcunu ödemiş özgür bir insan olarak değerlendireceğiz. Fein tereke vefaen, eğer yine bu mükatep köle arkadaşlar ödeyeceği borç e, miktarınca bir mal bırakmışsa ve varisuhu gayrul mevla, ancak onun varisi Mevla'nın dışında birisi, birisi, birisi ise felâ kısâse lehum, onlar, onlara ne yoktur?
Hı hı. Kısas hakları yoktur.
Yoktur ve in ictema'u ma'al mevla, yani Mevla ile beraber toplansalar dahi bunların kısas hakkı yoktur. Ve izâ kutile abdul abdur rehni, rehin olarak bırakılan köle öldürülürse arkadaşlar lem yecib el kısasu, kısas burada vacip olmaz hatta yectemi'a er-rahinu vel murtehinu, yani rehin verenle rehin alan ikisinin görüşü cem olmayıncaya kadar burada ne olmaz?
Kısas olmaz.
Kısas vacip olmaz.
Ve men ceraha raculen amden, kim ki bir adamı kasıtlı bir şekilde yaralarsa arkadaşlar. Felem yezel sahibe firashin hatta mate, ölene kadar da
Hı hı.
o yani adamı
Yataktan kalkamadı.
adama vurdun, adam e, yatalak oldu ve daha yatakta kalk, kalkmadı ve o yarayla ne oldu? Öldü adam. O yaradan dolayı öldü. Fe aleyhi el kısasu, onun o vuran e, öldüren adama ne yapılır? Kısas
Uygulanır.
yapılır. Ve men kata'a yede gayrihi amden minel mifsali kutiat yeduhu. E, bir adam başka bir adamın kolunu e,
E, el seydam, el desek daha uygun olur herhalde.
elini ne, nereden böyle bilekten böyle ne yapsa
Hı hı. Evet. Kesse.
de onun da eli ne yapılır? Kesilir arkadaşlar.
Kesilir.
Yani İslam'ın kuralları tamam biraz ağırdır ama caydırıcıdır arkadaşlar. Yani bir iman etmiş olan bir Müslüman, şu hükümlere teslim olan bir insan kolay kolay başkasının elini kesmez. Çünkü kendi elini kesmiş oluyor. Ve kezalike er-riclu, ayak da aynı şekilde aynı şekildedir arkadaşlar. Ayağın hükmü de. Ve marinul enfi, şu burun yumuşaklığı ön kısım. Yani diyelim ki biraz adam gitti bir adamın burnunu kesti. Vel uzunu, kulaklar da aynı şekilde kısasa tabidir. Ee, başkasının ayağını kesenin ayağı kesilir, başkasının burnunu kesenin burnu kesilir, başkasının kulağını kesenin kulağı kesilir arkadaşlar. وَمَنْ دَرَبَ ayne raculin, kim ki bir adamın gözüne ne yaptı? Vurdu. فَقَلَعَهَا. Şimdi bazı yerlerde biraz belki itiraz edebiliriz Yasin, tamam mı?
Evet Seydam.
<clears throat> Ve adamın vurduk gözünü ne yaptık?
Hı hı. Evet, gözünü çıkardı.
Çıkardık. Fela kısası aleyhi diyor. Burada ne yoktur diyor.
Hı hı. Kısas yoktur.
Niye burada yok Yasin?
Bilmiyorum Seydam.
O
Şeyden, imtina'il mümaseleti diyor.
tamam da yani günümüzde e, <clears throat> günümüzde tıp cerrahi bayağı ileri derecededir. Adam benim gözümü çıkarmışsa ben bunu e, ne yaparım Yasin? Kadıya müracaat ederek onun da gözünün çıkarılmasını talep edebilirim yani.
Evet.
Mümaselet ne demek? Yani işte onun senin gözünü çıkardığı gibi çıkaramazsın veya işte o normal vurmuştur, sen şiddetli vurursun falan gibi böyle bir takım incelikler göz önüne, göz önünde bulunduruluyor. Ancak e, yani bu metinde geçen arkadaşlar bir görüştür. Ayet değildir, hadis değildir. E, dolayısıyla başka yerlere de bakılabilir yani bu konuda. Ve inkânet kaimeten, ama eğer göz çıkmamışsa bak şimdi, tamam mı? Gözüne vurdun. Fezehebe dav'uha, adamın gözü çıkmadı ama adamın ne oldu?
Evet. Hı hı. Gö- görme yetisini kaybetti.
Işığı. Evet, fealeyhi el kısasu.
Hı hı.
Ee, ama burada ne yapıyor? Kısas uyguluyor.
Evet.
Nasıl yapılıyor? Tuhma lehu el mir'atu. Yani böyle o günkü şartlarda arkadaşlar ne yapılıyor? İşte ayna böyle tutuluyor.
Hı hı. O ayna kızdırılıyor ateşte.
Değil mi? Böyle göze yaklaştırılıyor.
Evet.
Ve tuc'alu ala vecihihi kutnun ratbun. Yani yüze böyle zarar gelmesin diye böyle ıslak böyle bir
Hı hı. Bir pamuk e, koyuluyor. Evet. Yani o kör, kör, kör edilecek gözün haricindeki yerlere.
kumaş veya evet, o oralar zarar görmesin diye oralar örtülür. Ve tukabelu aynuhu bil mir'ati hatta yezhebe dav'uha. O, o ışık o aynadan böyle orana ne yapılır? Tutulur böyle ta ki onun da nuru gidene kadar ki başkaları ibret alsınlar, kimse kimsenin gözüne kast etmesin. Ve fissinni el kısasu, dişlerde de ne var?
Hı hı. Kısas var.
Aynı şekilde sen bir adamın dişini kırarsan e, e, şeriat devleti de ne yapar? Senin dişini kırar. Laik sistem gibi e, böyle <clears throat> geçiştirmez yani. Oldu mu Yasin?
Evet.
Ve fi kulli şeccetin, <clears throat> her türlü yarada arkadaşlar ki yumkunu fiha el mümaseletu, e, <clears throat> yani diyelim ki hangi yaralama olursa olsun, hangi yara için olursa olsun, eğer e, benzerini karşı tarafta <clears throat> oluşturabiliyorsak, benzer yarayı karşı tarafta açabiliyorsak burada kısas vardır arkadaşlar. وَلَا قِصَاصَ فِي عَظْمٍ اِلَّا فِي السِّنِّ. Ama diyor <clears throat> kemiklerde ne yoktur? Kısas
Yoktur.
yoktur. Sadece dişte vardır diyor. Tabii burada da yine adam benim kolumu kırmış. Ben de onun kolunu kır, kırdırırım yani, tamam mı? E, niye? E belki o farklı kırdı. Biraz daha farklı kırılabilir onunki. Yani böyle bir çok böyle ince hesaplar var arkadaşlar. Ama günümüzde teknolojinin canı sağ olsun. Böyle tam böyle istenildiği gibi ne yapılabilir Yasin?
Kırılabilir şeyler.
Sipariş, aynen sipariş üzerine <clears throat> kırımlar gerçekleştirilebilir. Maksat burada nedir? Karşı tarafı caydırmak. وَلَيْسَ ف۪ي مَا دُونَ النَّفْسِ شِبْهُ عَمْدٍ. <clears throat> وَلَيْسَ ف۪ي مَا دُونَ النَّفْسِ <clears throat> yani e, dûnen nefsi ne demek arkadaşlar? Yani şibhi
Yani di- direkt e, ölüm haricindeki şeylerde şifa diye bir şey yok. O sadece ölümde var. Yani yar yaralamalarda yok.
değil mi? Şibhi amd. Evet. Ve innema huve amdun ev hataun. Onlarda sadece nefs, nefiste ne var arkadaşlar?
Hı hı. Ya kasıt ya da hata var.
Ve innema huve amdun ev hataun ve la kısas beyner raculi vel mer'eti fî dunen nefsi. Yani bir erkek
Zaten bu bu şurayı şurayı atladık gibi e, ve innema huve amnu ve hata'un dedi yani şey e, yaralamalarda böyle.
bir daha ve leyse fî dunen nefsi yani e, kişiyi öldürmenin dışında yoktur.
Hı.
Ne yoktur?
Şifa amdın yoktur. O sadece öldürmede var. Orada beş kısım saymıştık ya Seydan. Yani yaralamalarda
Evet, şibhu tamam.
hı hı. Yaralamada şibhu amd yok.
Yani
O sadece öldürmede var.
e, amden eğer kas, kasten yani ne yaparsan e, kasıtlı bir şekilde yani biz adamın kolunu kırarsak orada ne yapılır? Kısas uygularız ama şibhi amd olursa ne olmaz?
Hı hı.
Orada kısas
Ee, yok Seydan, ben şöyle anladım. Yani yaralamalarda şibh amd diye bir şey yok. Yani bütün yaralama vakaları ya amden değerlendirilir ya hataen değerlendirilir. Hani şibh amd diye bir kategori yok yani, ben öyle anladım.
hmm. <clears throat>
Yani bütün yaralamalar ya kastendir ya hatayladır. O e, yani bizzat öldürmedeki gibi o beşli yani beşli taksim yok. Ben öyle anladım yani.
Evet. Niye Yasin? Niye olmuyor? Ol, yani niye olmaz?
Niye olmasın?
Ölümleri ne, neye ayırdık? Beşe, beş grupta değerlendirmedik mi?
Evet Seydam.
<clears throat> Evet. Yani diğer e, kişiyi öldürmenin dışındaki cinayetlerde ya diyeceğiz ki kasıtla kasıtten ne yapmıştır? O cinayeti işlemiş veya hatayen yapmıştır.
Ya kasten yapmıştır ya da hatayla yapmıştır.
Peki öyle mana. Ve leyse fîmâ dûne nefsi <clears throat> şibhu amdin. Ee, peki diğerlerini niye nefetmedi? Şeyi Yasin o zaman öyle bir soru sorayım ben sana. Sadece şibhu amdin. Orada be, beş türlü zikretmişti. Beş türlü değerlendirmişti.
Hmm. Bilmiyorum Seydam, ben öyle anladım ama.
Hı? Peki. Ve leyse fîmâ dûne nefsi <clears throat> yani ve leyse el kısasu fîmâ sivan nefsi. Evet. <clears throat> Şibhu amd. Ve leyse ve leyse şibhu amd.
Seydam şeyle, şeyle alakalı olabilir mi acaba? Orada bu şibhamt işte bu şibhu hata meselelerinde şeyden bahsediyordu. Yani silah kullanıp kullanmama meselesinden biraz bahsediyordu. Yani bu yaralamalarda silahtan bahsetmiyor ya.
Hmm.
Yani o silah kullanıp kullanmamayla ilgili olabilir belki.
Mesela sen ben böyle şöyle anladım. Mesela küçük bir taş ile hani adamı öldürmeyecek bir şeyle adamı öldürme kastı yok. Ee, adam küçük bir taşı bilerek adama attı. Adam öldü. Biz, biz buna şibhe diyoruz değil mi?
Evet.
Ama sonuç, sonuçta bir yaralama kastı var en azından. Dolayısıyla buna e, amden ile şimdiden arasında bir şey yapmayız. Yaralamada her türlü adam ister elinde küçük alsın, ister büyük alsın, her türlü yaramada, yaralamada bir kasıt var. O yüzden ikiye ayırmadı. Direkt amden dedi.
Ama adam e, yaralamak <clears throat> niyeti olmaksızın da bir şey atabilir yani karşı tarafa. Yani ben, normalde ben ona bir şey fırlatmam ama yaralamak değildi niyetim.
Tam Seydam o da hata hata ne olur işte.
Ama bir kasıt var orada.
Adama attım şeyi, sopayı salladım ama
Yani kasıt derken burada karşı tarafı yaralama kastından bahsetmiyor muyuz? Hani sizin bir şey yani atıp atmamanızdan ziyade yani karşı tarafa yönelik yani ona saldırmanız veya
bu amd mıdır? Şimdi şibhi amd mıdır? Hata mıdır? Şibhi hata mıdır? Evet. Tamam, öyle değerlendirelim Yasin. Öyle değerlendirmişler. Ve leyse şibhu amdin fîmâ dûnen nefsi. Yani e, insan cinayetinin dışındakilerde ne yoktur? Şibhu amd bir şey yoktur.
tamam yok.
İnneme huve amdun ev hataun. Ya o amden işlenmiştir arkadaşlar veya nedir? Hataen işlenmiştir. Ve la kısase beyner raculu vel mer'eti fîmâ dûnen nefsi. Eğer bir adam bir bayanı öldürürse, bir bayan bir adamı öldürürse orada kısas vardır arkadaşlar ama e, onun dışındaki e, cinayetlerde, cinayet dediğimiz arkadaşlar yani işte kol kırma, göz kırma, göz çıkarma, burada diyor e, kısas yoktur. Niye? Çünkü burada kitapta arkadaşlar mümaselete çok dikkat ediyor. Yani diyelim ki bir adam tuttu bir kadının elini kırdı. E, işte e, adamın eliyle kadının eli aynı olmadığından dolayı, tamam mı Yasin?
Hı hı.
Burada ne yapamıyoruz? Kısası
Uygulayamıyoruz.
uygulamıyoruz diyorlar. Tabii burada e, diğer başka <clears throat> fetva var mı bizim Hanefi mezhebinde bilmiyorum tabii. Sadece bir metin okuyoruz arkadaşlar. İmam Kuduri Hazretleri'nin tercih ettiği fetvalar bunlar.
Hı hı.
Bunu araştırmak lazım.
Seydan bir de organ organlar dediğiniz gibi tam karşılık olarak da şey yapmıyor. Yani bildiğim kadarıyla erkeğin sakalı ve kadının saçı da yani uzuv hükmünde. İşte erkeğin sakalı kesilse, kadının saçı kesilse filan. Ama mesela erkeğin saçı kesilse yani o uzuv hükmünde olmuyor. E, o şekilde tam birbirine karşılık olarak da tutmuyor dediğiniz gibi. Uzuvlar yani.
Ama burada önemli olan kardeşim adam tutmuş kadının kolunu kırmış yani.
Evet.
Yani sen de tutacaksın adamın kafasını değil tabii kolunu kıracaksın yani. Ki bir daha ne yapmasın? O kadının bir tarafını ne yapmasın? Kırmasın.
Hı hı.
Oldu mu şey Yasin?
Evet Seydan.
Tabi bunlar arkadaşlar e, içtihadi görüşlerdir. Ve la beynel hurri vel abdi, yani hür bir adam köle bir adamın e, gözünü çıkardıysa oradan olmaz, kısas olmaz diyor. Ve la beynel abdeyni, iki köle birbirlerini yaralamışlarsa veya birisi diğerini yaralamışlarsa orada da yine kısas yapılmaz ama e, nereye gidilir? Neye müracaat edilir? Yasin? Erş dediğimiz değil mi?
Hı hı.
E, diyetini alırız arkadaşlar.
Diyet.
O yecibu el kısasu fil etrafi beynel müslimi vel kafiri. E, kafir ve Müslüman arasında yani <clears throat> etraf dediğimiz ne? E, işte diyelim ki azalar,
Azalar.
Hı hı.
dunen nefs diyelim veya, değil mi?
Evet.
<clears throat> Buralarda eğer Müslüman e, İslam devletindeki bir kafire veyahut da İslam devletindeki bir zimmiye e, <clears throat> olur mu zimmi? Zimmi de ekleyelim değil mi?
Selam siz dunan nefs dediniz ama e, kısas edilmiyor muydu?
Evet.
Öyle okumuştuk. Zimmiye karşılık.
Tam orada edilir. Ama bu zaten e, zimmiye karşı da kısas vardı. Bu etrafta da var. Yani Müslüman kafir
Evet evet. Siz dunan nefs diye etki, eklediniz de ondan dedim yani ona karşılık olarak.
yok. Ve yecibel kısasu fil etrafi beynel müslimi vel müslimi vel kafiri.
Hı hı.
Kafirle Müslüman arasında kısas yapılır arkadaşlar. Ee, uzuvlar hakkında. Ve men kata'a yede raculin min nisfi sa'idi. <clears throat> Bir adam tuttu. Başka bir adamın kolunu ne yaptı? Yarıdan
Hı hı. Kesti.
kesti. Allah korusun. Ev cerahahu caifeten, veya böyle bir <clears throat> midesine bir bir şey sapladı, yaraladı. Febere'e minha, ve bu yaradan o kişi ne yaptı? İyileşti. Fela kısas aleyhi. Onun üzerine diyor ne yoktur? Kısas yoktur. Hemen daha yaralıyken, daha iyileşmeden ne yapacak? Mahkeme müdahale edip
Hı hı.
e, <clears throat> ona göre tespitini yapıp e, kısası yapacak. Ama iyileştikten sonra yine tabii mahkeme bunları uzlaştırır. Durumu araştırır. Eğer adam e, o yarayı yaradan dolayı diyelim ki kaç gün çalışmadıysa veya e, ilaçlarını alırken bayağı bir masraf yaptıysa eğer talep ederse ona ödettiririz. فَلَا قِصَاصَ عَلَيْهِ وَعَلَيْهِ اَدِّيَةُ فِي مَالِهِ, malda diyet verecek. Dûnel akileti, kendi malından karşılayacak. Akilenin üzerine bir sorumluluk yüklemeyiz arkadaşlar. Ve kezalike kullu cinayetin sakata el kısasu fiha li şüphetin. <clears throat> Ve kezalike yine aynı şekilde e, ne yoktur? Kısas yoktur değil mi?
Hı hı.
Kullu cinayetin, her cinayet ki arkadaşlar sakata el kısasu fiha, ama niçin? Li şüphetin. Bir şüpheden dolayı <clears throat> bir şüpheden dolayı kısasın düştüğü her türlü cinayette aynen nedir?
Diyet verilecek.
Diyet verilecek orada. <clears throat> <clears throat> Çok gidiyor mu Yasin?
Yani gidiyorsa hocam siz bilirsiniz. İsterseniz okuyabiliriz, kalabiliriz.
Tamam. Peki kalın istersen.